Evet arkadaşlar, hala süzmeye devam ediyoruz. Şu an bakın hala bal fırlatmaya devam ediyor peteklerdeki balı. Şu ana kadar peteklerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani bu çevirdiğimiz devir de çok da düşük bir devir değil ama fazla hızlanmadığınız sürece peteklere zarar vermiyor. Evet, süzme işi de hala devam ediyor. Zaten siz de videoda net bir şekilde göreceksiniz kovanın kenarlarındaki süzülen ve yapışan balları. Onlar aşağı indiği zaman boşaltma şeklinde göreceğiz inşallah. Bir de biz şu anda bunu mesela evde yapıyoruz. Yeterli ısı olmamasına rağmen. Hava sıcaklığı müsait olduğunda daha hızlı bir şekilde sağım yapılacaktır. Bu ısıda bile gayet güzel bir şekilde peteğin içerisindeki balları boşaltıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafı yeterince sağıldığını düşünüyorum. Matkabımızı durduracağız ve peteklerimizin diğer tarafını çevireceğiz. Yavaştan yavaştan hızı kesiyoruz. Sakin bir şekilde durduruyoruz. Kovamızı açıyoruz. Peteğimizi